Amerika'dan başvuru ve Türkiye'den başvuru var. Amerika'dan başvurularda 2 yıllık vize alıyorsunuz. Statünüzü alıyorsunuz, vize statünüzü. Bu başvurularda 40 bin dolar, 35 bin dolar ve üzerindeki rakamlarda vize statüsü alınabilir ki biz bunları aldık. Önemli olan Amerika'daki başvurularda olması gereken eyalet seçimi, kazanç, o eyaletteki ailenizde geçinebileceğiniz durum ve bir kişiyi istihdam ettiğiniz zaman onun geçimini sağlayacak bir paraya sahip olması lazım. Yani kazancının olması lazım. Bu kazancı elde ediyorsak, iyi bir avukatla çalışıyorsak, iyi bir business plan ayarlandıysa bu vizeyi statüsünü rahatlıkla alabiliriz. Fakat Türkiye'den başvurularda bu rakam geçerli değil. Türkiye'den başvurularda minimum sınır 100 bin olarak değerlendiriliyor. Fakat 100 bin yeterli bir rakam değildir. 100 bin yatırım için kullanılacak rakam. Ayrıca hesabınızda olması gereken minimum 25 bin dolara yakın bir rakamın olması lazım. Yani totalde sizin 125 bin dolarlık bir bütçenizin olması lazım. Eğer 100 bin dolarlık bir yatırım yaptığınız zaman buraya geldiniz, avukatlık, şirket vesaire işlemleri yaklaşık 10 bin dolar daha harcadığınız zaman sizde hesabınızda 15 bin dolar para kalması lazım. Ve 15 bin dolar para kaldığı zaman konsolosluk vizeyi size verirken düşünmesi lazım ki eğer bu işletme 3 ay işlemezse o paraya desteğiyle geçinebilir durum olması lazım. Dediğim gibi bu sınır 100 bin olarak değerlendiriyor. Fakat bu vizeyi alamadığınız zaman işte burada bir riskimiz var. Çünkü Türkiye'den başvurularda siz Amerika'ya gelmeden yatırım yapıyorsunuz. Amerika'ya uğramadınız ve Türkiye'den başvuru yaptınız ve vizenizi ret aldınız. Ret aldığınız zaman buradaki işletmenizi artık satmak zorundasınız. Ya da birine devretmek zorundasınız. Yani bu yatırımınızın boşa gitme durumu var. Onun için doğru plan, doğru avukat, doğru eyaletle hareket edip bu vizenizi alma garantisiyle yola çıkın kesinlikle. Tabii Amerika'da bu durum söz konusu değil. Amerika'ya geldiniz zaten. Burada başvuru yapıyorsunuz. Burada yaptığınız başvurularda risk teşkil etmez. Çünkü olası bir kısmi bir ret alabilirsiniz ki şu anda öyle bir durum olmuyor. Yani dediğim gibi 40 bin dolara kadar bir yatırımla, bütçeyle çok rahatlıkla statünüzü alabilirsiniz.